Arkadaşlar selamlar. Otoperest kanalıma hoş geldiniz. Yakın zamanda kendime bir pcx 125 motor almıştım Honda bayisinden. Bununla ilgili ufak bir sıkıntı çıkmıştı. Ön tarafta böyle bir zıplama diyeyim, sekme tarzı bir sıkıntı yaşıyorum ben. Şimdi onunla ilgili birazdan bir bayiye gideceğiz. Bakalım ne gibi çözüm sunacaklar. Nasıl ilgileniyorlar. Çözüm süreçleri nasıl? Bir bakalım, değerlendirelim. Şu an motorumuz 250 kilometrede. Bu arada eldivenimin birini takmadım çünkü konuma bakmam da gerekiyor bir yandan. Doğru yerden gidiyor muyuz diye. Evet, doğru gidiyoruz, tamam. Sıkıntı yok. Düz yolda giderken yani böyle ortalama 50-55 kilometrelerde falan motor böyle kafası pıt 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 yolda zıplıyor gibi. Hatta şimdi gelirken biraz daha sanki ben ilk lastik kaynaklı olduğunu düşündüm ama çünkü böyle 65'lere falan geldim bugün. Bildiğim böyle yolda gibi böyle kafa sektiriyor gibi geldi bana. Geçen hafta müşteri hizmetlerinden bir hanımefendiyle görüştük. Kendi sağ olsun davet etti beni. Bununla ilgili bir kendileriyle görüşelim. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bir de ben satın alma süreci biraz sancılı geçti açıkçası. Yani ben hiç memnun kalmamıştım yani satış temsilcisi yüzünden. Onunla ilgili de bakalım konuşacağız. Onunla ilgili de ne gibi bir geri dönüş yapacaklar. Yani müşteri memnuniyetleri nasıl? Bir bakalım. Çıkınca çıkışta tekrar ona göre bakalım, değerlendirelim. Şimdi şuraya girelim. Servise geldik. Bir görüşelim bakalım kendileriyle.
Servis mi abi?
Kolay gelsin. Şimdi servise geldim de Nurdan Hanım var. 10.30'da benim randevum var da siz... <laughs> Aynen. Tamam. Ona da haber verebilir miyiz? Allah dayı dinlemiyor ki. Nereye alacağımızı biliyoruz. Salak değiliz o kadar. Al işte ondan sonra diyorlar ki niye memnun değilsin, niye şey alıyorsun? Adama derdimizi anlatamıyoruz ki. Arkadaşlar servisten çıktım. Direkt servisten çıkar çıkmaz kayda başlayamadım. Kameranın şarjı bitti maalesef. Bataryayı da evde unutmuşum. O ara hemen çıkar çıkmaz da hani kayıt yapmak istemedim ki. Belki dedim arkadan bir geri dönüş vesaire olursa hani biraz da onu beklemek amaçlı ertesi gün sabah hemen kayıt alayım dedim. Şimdi Size dün serviste yaşadıklarımı, servis çıkışında yaşadıklarımdan bahsedeyim birazcık. Bu sefer artık konuşurken isim vererek konuşacağım çünkü gerçekten insanları canına tak ettiriyorlar. Beni oradan Nurgül Hanım davet etti. Kesinlikle kimseyle muhatap olmayacaksınız. Ben bütün işlemlerinizi sizin ben halledeceğim dedi. Hatta satış ve serviste işte motor tesliminde yaşadığım bir sürü sıkıntı vardı. Bunların da hepsini detaylı olarak kendisine bahsettim. Kendisi ben sizin mağduriyetinizi gidereceğim deyip işte ben sizi karşılayacağım, gelir gelmez siz yeter ki beni arayın dedi. Ben de onlara sözüne güvenerekten gidince ararım. Hatta güvenlikte az önce yaşadığımı gördünüz zaten.
10.30'da benim randevum var da siz... Aynen. Tamam. Ona da haber verebilir miyiz?
Gider gitmez ben kendisini aradım. Hani nezaketen artık, çünkü karşımızda bir hanımefendi var. Nezaketen ben geldim dedim. Hani çıkın gelin sizi beklerim aşağıda demek yerine Nurgül Hanım ben geldim aşağıdayım servisteyim dedim. Kendisi bana tamam siz servise geçin arkadaşlar sizle ilgilenecek deyip telefonu kapattı. Motoru servisteki arkadaşa götürdüm. Durumu anlattım, dedim ki 10.30'da benim randevum var. Böyle böyle de bir sıkıntım var. Çocuk baktı, abi servis kaydı açmayalım. İsmi de Fatih. Fatih Bey dedi ki işte servis kaydı açmayalım. Bakın dedim motorun dedim ön tarafı zıplıyor. Yani bildiğin yolda böyle giderken sekiyor. Tamam dedi işte dedi, servis kaydı açmayalım, ben dedi bir ustaya dedi göstereceğim, konuşalım edelim. Tamam gittik ustanın yanına, usta dedi ki bunun dedi servis kaydı açılması lazım, ben de bir bakışta anlayamam. Tekrar döndük servise, servis kaydı açalım dedik. Ben yine sorunumu anlattım Fatih Bey, dedim ki bakın dedim motorun dedim ön tarafı dedim işte 40-50 kilometrelerde 60 kilometrelerde dedim ön tarafı sekiyor. Bildiğin zıplıyor dedim ön taraf. Ben anlattım anlattım anlattım. Servis kağıdına motor gaz kesiyor yazmış. Usta teste çıktı. Ustaya verdi motoru, teslim etti. Usta teste çıktı geldi. Abi senin motorda herhangi bir sıkıntı yok. Gaz kesme vesaire bir şey yok. Dedim ki Ersin'de hatta ustanın ismi. Dedim ki bak ustacığım benim motorda gaz kesme yok zaten, ön tarafı sekiyor. Döndüm bu sefer ustaya derdimi anlatmaya başladım. Bunlar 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 yaşanıyor bak böyle böyle. Tamam o zaman bir daha bakacağız dedi. Tamam dedim. Ben oturdum bekliyorum hani ola ki dedim işlem biter. Ne kadar süreceği belli olmaz. Çünkü uzak yerden geliyorum. Hava sıcak 45-50 derece. 70-80 kilometre yoldan geliyorum.
Bu kadar mesafe bu sıcakta, hele de motor şu an rodaj döneminde. Bakın eğer kısa bir şeyse ona göre motor teslim alalım. Tamam o zaman sen bir bekle dediler. Yoksa gönderiyorlardı beni. Daha zaten derdi sorunumu tam doğru düzgün dinlemeden beni gönderiyorlardı. Neyse aradan bir iki saat geçti geçmedi. Ben bu arada servisteki yine Fatih Bey'e anlatıyorum sıkıntımı. Bakın diyorum bak böyle böyle. Yani bak gaz kesme vesaire bir şey yok. Hatta bir tane video çekmeye çalıştım. Videoda da göstermeye çalıştım ona. Dedim ki bak videoda az buçuk belli oluyor. Şimdi videoda tam belli olmamasının sebebi telefonda, yeni nesil telefonlarda titreşim engelleyici olduğu için o titreşimi böyle absorbe ediyor. <laughs> Titreşim absorbe olduğu için de hani ön tarafın bu sektiğini, buranın böyle sektiğini çok fazla göremez. Yine ben bir video ekleyeceğim, video çekmiştim. O videoyu koyacağım. Bakalım belki görünüyordur. Fatih Bey'e telefondan gösterdim. Tamam abi usta zaten ilgilenecek, sen sıkıntı yapma diyor. Yani ben ne anlatıyorsam bana diyor ki tamam usta ilgilenecek diyor ama gidip usta hiçbir şey hiçbir şekilde söylemiyor. Ben o ara yine ustayı yakaladım. Yine ustaya anlattım derdim falan. Lastiği baktılar ettiler, bir şeyler yaptılar. Yarım saat bir saat geçti. Bir saat sonra geldi usta yanıma. Ben dedi sen dedi abi motora baktım. Dediğin gibi dedi motorda sekme var. Tamam. Peki nedir dedim son durum. Abi sekme devam ediyor. Ne yapacağız şimdi buna? Şimdi fabrikanın bize verdiği bir sapma değeri var. Bu sapma değerleri içerisinde standart olarak standartta kalıyor. Sapma değerinin içinde kalıyor. Yani bunu diyorsan bu şekilde kullanacaksın. Peki lastikten mi, diskten mi, amortisörden mi kaynaklanıyor diyorum. Yani lastikten olabilir bilmiyorum. Peki ne yapacağız dedim bunu. Yani ben bunu bu şekilde mi bineceğim? Abi bunu böyle binmeye devam edeceğim. Kendiliğinden geçer o diyor. Bir motoru aldım, dışarı çıktım. Yani ben Nurgül Hanım'ın da açıkçası gelmesini bekledim. Çünkü kendisi demişti ki ben sizin yanınıza geleceğim. Siz geldiğinizde haber verin. Kendisi hiçbir şekilde gelmedi. Ben motoru aldım. Çıktım. Motor yine aynı şekilde yolda top gibi sekmeye devam ediyor. O gün zaten sıcaktan perişan oldum yollarda. Ciddi anlamda. Çünkü kaskın vizörünü bile açamıyorum. Sıcaktan açınca gözüm sıcaktan yanıyor, yani yüzüm yanıyor.
Artık sinirden o gün hiçbir şey yapmadım. Akşam evde bu benim yaşadığım şikayetle ilgili hani bakayım neler var neler yok gibisinden bir Google'da araştırma yapmak istedim. Şikayet vardı. Benim gibi sorun yaşayan bir sürü arkadaş varmış. Hatta bir tanesi aynı benim gibi yazmış o da. Garantiye götürmüş, servise gitmiş, tekrar geri gelmiş, bir daha gitmiş, lastikten demişler, amortisörden demişler. İşte standart sapma değeri varmış, bu sapmanın içinde kalıyormuş vesaire vesaire. Ama çocuğun da hiçbir şekilde sorununu gidermemişler. Burada şöyle bir şey var. Birincisi, siz şu an ayıplı mal satıyorsunuz. Gerçekten ayıplı mal. Çünkü sonuçta bir kusur var burada. Ben o günün akşamında abimde de benim PCX var. Ben o PCX'e kıyasladım. Aynı bayiden PCX aldık. 2021 model o da. Yani aynı bayiden alınmış bir motor. Onu kullandım akşamına. Onda herhangi bir sekme, zıplama vesaire bir şey yokken 2024 modelde böyle bir sorun olması ve ustanın bana dedi de diyorum ki bak evde de var yani aynı motorda. Ben gidince kıyaslarım motorları. Abi hepsinde olmayabilir. Kimisinde var, kimisinde yok. Yani bazılarında çoğunda oluyor. Olmayanlar da var, olanlar da var. Yani olmayan varsa bu demektir ki o zaman bu bir hata. Çünkü eğer hepsinde varsa tamam dersin ki bu bütün motorlar, Honda'nın tüm ürettiği motorlarda böyle bir sıkıntı var. Böyle bir sıkıntı varsa bu kabul edilebilir değer. Ama elimde bir örnek bir motor var. Hiçbir şekilde hatasız, zıplamayan, yolda yağ gibi akıp giden bir motor var. Sen kendin diyorsun hepsinde yok böyle bir sıkıntı. Kimisinde var, kimisinde yok. Yani hepsinde olacak bir şey de yok. Sen kendin diyorsun. Tamam, o zaman demek ki burada bir hata var. Bir ayıplı mal var ve sen bu hatayı düzeltmek zorundasın. Sen bana ayıplı mal satıyorsun ama sattığın malın hiçbir şekilde arkasında durmuyorsun. Kendi servisin, müşteri hizmetlerin beni arayıp sizin yaşadığınız sıkıntıdan dolayı ben sizin sıkıntılarınızı gidereceğim, mağduriyetinizi gidereceğim diyor. Onlar da hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Yani ben açıkçası Honda'dan hiç böyle bir şey beklemezdim. Bu yükseliş bayisinden hiç bu şekilde bir ilgi beklemezdim. Bu konuda gerçekten sınıfta kaldılar. Yani açıkçası ben etrafımdaki eşe dosta hiçbir şekilde Honda yükselişten motor almasını tavsiye etmiyorum. Daha doğrusu İzmir çevresinde kimseden tavsiye etmiyorum. Zaten bu motor satın alım süreciyle alakalı ben bir video paylaşmıştım. Orada da yaşadığım sıkıntıları görebilirsiniz. Aynı şekilde ön taraf sekmeye devam ediyor. Benim ellerim sallanıyor.
Şimdi gider gitmez yine şikayet vardan, yine Honda'nın kendisinden bir şikayet talebi oluşturacağım. Bakalım neler olacak, neler bitecek. İzleyip görüp takip edeceğiz. Ancak bu videoların anladığım kadarıyla daha devamı gelecek. Ben öyle hissediyorum. Mesela şu an 40'ta gidiyor. Yol dümdüz, kaymak gibi yol. Yani bu yolda da mesela daha önceden motor kullandım. Şimdi arkadan araçlar geliyor diye emniyet şeridine geçtim de mesela 40'ta gidiyorum. Yani elim ne kadar göründüğünü bilmiyorum ama şu an sekiyor. Gazı bırakınca daha çok sekiyor. Şimdi bir 60 kilometrelere çıkalım. Şu an 65'lere çıktım. Bakın burası da dümdüz yol yani, kaymak gibi yol. Buradan ben arabayla da geçiyorum, motorla da geçiyorum. Yani onlarda olmayan bir sıkıntı bunda oluyorsa bunda bir hata var demek. Ve şu an baktığımda ön taraf yine böyle sekiyor. Yani bu bir aynı zamanda güvenlik zafiyetidir ya. Yani beni tedirgin ediyor. Motor kullanmaktan soğuttu bu beni ya. Yani ciddi anlamda artık motora binmekten keyif almaz duruma geldim. Yani sıfır motor aldım. Keyifle ağız tadıyla binebilmek için. Şu yaşananlardan sonra bütün keyfim kaçtı yani. Şu an zorunda olmasam inanın ki motora binesim gelmiyor. Al. Sekiyor. Ama bunlar benim bu sorunumu düzeltmediği sürece ben bunlarla her şekilde uğraşmaya devam edeceğim. Gerekirse tüketici mahkemesine de başvuracağım. Yani her yerden şikayet de edeceğim. Ama hakkımı sonuna kadar arayacağım. Benim ve benim gibi sorun yaşayan arkadaşlar için de inşallah güzel bir örnek, güzel bir çözüm süreci olur diye düşünüyorum. Videomuz şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.